Eski Türklerde gökyüzü tanrısal bir güç olarak kabul edilirdi. Birçok kültürde olduğu gibi gece ile gündüz sürekli savaş halindeydi. En uzun gece olan 21 Aralık günü güneş en zor anlarını yaşar ve karanlık güneş üzerinde hakimiyetini kurar. Şeytani ruhların kol gezdiği, bereketsizliğin olduğu bir gündür o gün. O günlerde insanlar güneşi temsilen onun tekrar geleceğini umut ederek mumlar yakar, ayinler düzenlerlerdi. Ve güneşi desteklemek için baharı temsilen yaprak dökmeyen bir ağacı süslerlerdi. Ve uzun bir savaşın ardından güneş karanlığı yenerek zafer kazanır. Artık geceler kısalıp gündüzler uzamaya başlamıştır. Bu durum eski Türklerin inancında güneşin yeniden doğuşu olarak algılanır. Yani Nardugan Bayramı'nın başlangıcıdır. Nar, güneş demektir. Dugan ise doğan anlamına gelir. Dolayısıyla bu bayram güneşin yeniden doğuşunun başlangıcıdır. Bu bayram 21 Mart'ta Nevruz olarak tamamlanır. Çünkü 21 Mart ekinoksta gece ve gündüz eşitlenir ve bahar gelir. Doğa yeniden canlanır, güneş krallığını ilan eder. Ayrıca Selçuklu hükümdarı Melikşah'ın emriyle Ömer Hayyam başkanlığındaki bir kurul tarafından düzenlenen, güneşin hareketine dayalı ve 12 hayvanlı Türk takvimini temel alan Celali takvimine göre 21 Mart yılbaşı olarak belirlenmiştir. Tüm devlet işleri, vergi tahsilatı dahil tüm mali işler bu takvime göre ayarlanmaktaydı. Melikşah'ın ölümünden sonra kaldırılan bu takvim, Akkoyunlu Uzun Hasan tarafından yeniden yürürlüğe konmuştu. Ve nihayetinde 25 Aralık'ta güneş tekrar doğar ve yükselir. 25 Aralık pek çok kültür için de önemlidir. Örneğin Frigya, yani eski Anadolu tanrılarından biri olan Attis, 25 Aralık'ta Bakire Nana'dan dünyaya geldi. Çarmıha gerildi, gömüldü ve 3 gün sonra dirildi. Hint mitolojisinde Tanrı Krishna, Bakire Devaki'den doğumunu müjdeleyen bir yıldızla birlikte dünyaya geldi. Takipçilerine mucizeler gösterdi, ölümünden sonra tekrar dirildi. Yunan mitolojisinde Dionysos, 25 Aralık'ta bir bakirden dünyaya geldi. Gezgin bir öğretmendi. Suyu şaraba dönüştürmek gibi mucizeler gösterdi. Kralların kralı, Tanrı'nın sevgili oğlu, Alfa ve Omega gibi birçok isimle anıldı. Ölümünden sonra yeniden dirildi.
Pers mitolojisindeki Mithra 25 Aralık'ta bir bakireden doğdu. 12 havarisi vardı ve onlara mucizeler gösterdi. Ölümünden 3 gün sonra tekrar dirildi. Gerçek ve ışık gibi birçok isimle anıldı. İlginçtir ki Mitra'nın kutsal günü de pazardı. Çünkü pazar günü güneşin günüydü. Yani Sunday. Hristiyan inancındaysa İsa peygamber 25 Aralık'ta Beytüllahim'de doğdu. Bakire Meryem annesiydi. Doğumu doğuda bir yıldızın doğmasıyla müjdelendi. 12 yaşında bir çocuk öğretmendi. 12 havarisi vardı ve onlara hastaları iyileştirmek, suda yürümek, ölüleri diriltmek gibi mucizeler gösterdi. Kralların kralı, Tanrı'nın oğlu, dünyanın ışığı, Alfa ve Omega, Tanrı'nın kuzusu gibi isimlerle anıldı. Yahuda tarafından ihanete uğrayıp 30 gümüş akçeye satıldıktan sonra çarmıha gerildi, 3 gün gömülü kaldı ve dirilip cennete yükseldi. Dünyanın her yerinden ve farklı zaman dilimlerinden bu genel karakteristik özellikleri barındıran birçok ilahi figür vardır. Peki çoğu ilahi figürde söz edilen doğudaki yıldız nedir? Sözü edilen bu yıldız Sirius yıldızıdır. Çünkü 24 Aralık gecesinde gökyüzündeki en parlak yıldızdır. Aynı zamanda Orion kuşağındaki 3 parlak yıldızla aynı hizadadır. Bu 3 parlak yıldız antik zamanlarda olduğu gibi günümüzde de 3 kral adıyla anılır. 3 kral ve en parlak yıldız Sirius. Hepsi 25 Aralık günü güneşin doğacağı noktayı gösterir. Bu yüzden 3 kral doğudaki yıldızı takip eder ve güneşin doğumunu işaret eder. Peki Bakire Ana'dan doğma astrolojik açıdan nasıl gerçekleşiyordu? Bakire, Latince Virgo anlamına gelir ki bu da Başak takım yıldızını temsil eder. Yani Başak Burcu'nu. Başak aynı zamanda ekmek evi olarak da bilinir. Ayrıca Beytullahim'in İbranicesi iki kelimedir. Bet, evi ve lehem ise ekmektir. Yani tam tercümesi ekmek evidir. Ve bu dünyadaki bir yeri değil, gökyüzündeki Başak takım yıldızını temsil eder. Ve Başak elinde bir demet buğday tutan bir bakire olarak tasvir edilir. Buğday ve ekmek hasat mevsimi olan Ağustos ve Eylül ayını temsil eder.
Peki güneşin ölümü nasıl gerçekleşir? Yaz gün dönümünden kış gün dönümüne kadar günler kısalır ve soğur. Dünya nüfusunun yaklaşık %90'ını kapsayan kuzey yarım küreden bakıldığında güneş güneye doğru hareket eder ve gittikçe küçülür, silikleşir. Günlerin kısalması ve kış dönümüne doğru hasat zamanının gelmesi antik çağlarda ölümü temsil ederdi. Bu, güneşin ölümünün yaklaşıyor olmasıydı. 22 Aralık'ta güneşin yok olduğu açıkça fark edilir. 6 ay boyunca güneye doğru hareket eden güneş 22 Aralık'ta 3 gün boyunca durur. 3 günlük beklemeden sonra haç şeklindeki güney takım yıldızının üzerinde tekrar yükselir. 25 Aralık'ta gerçekleşen bu olaydan sonra güneş kuzeye doğru hareket eder ve gündüzler uzamaya başlar. Baharın gelişi yakındır. İşte bu yüzden güneş 3 gün boyunca ölü kaldı ve tekrar dirildi. Efsanelerde adı geçen sayısız güneş tanrısı aynı kaderi paylaşır. Türkler, güneşin zaferini ve yeniden doğuşunu büyük şenliklerle akçam ağacı altında kutluyorlardı. İnanca göre yerin göbeği sayılan yeryüzünün tam ortasında bulunan akçam ağacının tepesi, Tanrı'nın bulunduğu göğün 7. katına, kökleri ise yeraltının derinliklerine gidiyordu ve buna hayat ağacı diyorlardı. Ölümsüzlüğün simgesi olarak kabul ettikleri ve Türk mitolojisine göre tüm insanların türediği ağaç olan akçam ağaçlarını süsler ve bu ağaçların altında çevresinde geleneksel oyunlar oynar, kopuz eşliğinde şarkılar söyler ve eğlenceler düzenlerlerdi. Ayrıca Tanrı gelecek yıl iyi şeyler versin diye de o ağacın dallarına iyi dileklerini simgeleyen bezler, süsler bağlanırdı. Güneşi geri verdi diye Tanrı'ya dua ederler, duaları Tanrı'ya ulaşsın diye ve o seneyi iyi geçirdiklerine dair şükür amaçlı ağacın altına hediyeler koyarlardı. Bu ağaç eski Türklerde halı ve kilim süsü, Anadolu Türk mimarisinde ise taş kabartma olarak görülür. Eski Türklerde ağaç çok önemli bir yere sahipti. Şamanlar ağaçları gökyüzüne ulaşmak için bir merdiven olarak görürlerdi. Gençler şaman olabilmek için ağaç dikerlerdi. Sibirya Türklerinde ağaç ana ve ağaç baba kavramları vardır. Tabgaçlarda ve Çular'da ise ağaç soyu simgelerdi. Türklerde ağaç üretendi, Tanrı'ya ulaştırandı.